Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda patlamalı çalışan kombi sorunu nasıl çözülür? Bunu göstereceğim size. Şimdi sıcak suyu açtığımızda kombi aşırı derecede böyle bir patlama sesiyle çalışıyordu. Bunun sebeplerini araştırırken sebebinin bacanın uzunluğu olduğunu çözdük. Bu kombiler genelde 2 metre 25 santime kadar destekliyormuş yanılmıyorsam, o şekilde bir bilgi edindim. Biz yaklaşık bir 3 metre civarı falan takmışız. Görüyorsunuz burada diyerek. Bunu çıkarttık, yerine daha kısasını taktık. Bu şekilde bu patlamalı çalışmadan kurtulabiliyorsunuz arkadaşlar. Boru ilk önce baca borusunun uzunluğunu kontrol edeceksiniz. 2.25'e kadar mı değil mi? Daha sonra eğer sorun hala gitmiyorsa muhakkak takarken şu contalar var bunların içinde. Şu atık gaz borusu zaten içteki. Şu gördüğünüz conta bu şekilde bükülerek burada kalıyor. Siz görmüyorsunuz hani takarken. Bu şekilde burada bükülerek kalıyor ve bu gaz çıkışına az da olsa etki ediyor. Bu şekilde olunca da doğal olarak kombi patlamalı çalışıyor. Atık gazı dışarı atamadığı için. Bu şekilde bir sorunla karşılaşırsanız muhakkak ilk önce bacanızı kontrol ediyorsunuz. Baca uzunluğunuzu kontrol ediyorsunuz. Daha sonra içinde takmış olduğunuz atık gaz borusunun contalarının yerinde olup olmadığını güzelce kontrol ediyorsunuz. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.